Erken boşalma problemiyle gelen hastaya ne yapıyorum? Erken boşalma belki de toplumumuzda erkekler arasında en büyük probleme neden olan, hatta ve hatta sosyolojik olarak aile içerisinde şiddetli geçimsizliğe neden olabilecek en önemli konu. En önemli erkek sağlık problemi. Biz de biliyorsunuz tamamen erkek sağlığı, erkek cinsel sağlığı ve erkek estetiği ile ilgilenen bir klinik olarak bu en sık görmüş olduğumuz problemle ilgili ne yapıyorum onu anlatmak istiyorum. Erken boşalmayla bir hastam geldiğinde onun detaylı bir öyküsünü alıyorum. Bu öykü içerisinde hastanın erken boşalma probleminin ne ciddiyette olduğunu anlayabileceğim bazı sorular soruyorum. Sorduğum sorular içerisindeki en önemli konu hastanın vajina içerisine girdikten sonra kaç dakika, hatta kaç saniye sonra boşalıyor olduğu, kontrolünü ne kadar sağlıyor olduğu ve bunun aile içerisinde ne kadar şiddetli bir probleme neden olduğu bizim için en önemli 3 soru. Bu problemlere yanıt aldıktan sonra hastanın şikayetinin neden kaynaklandığını da açıkçası anlamamız gerekiyor. Özellikle yapılmış, geçirilmiş olan bazı ameliyatlardan sonra penis üzerinde yapılmış yanlış cerrahilerden sonra veya yapılmış cerrahilerin olumsuz etkilerinden sonra ortaya çıkmış olabilir veya psikolojik olarak hastanın cinselliğe hem başlangıç yaşından hem de cinselliğe bakış açısından kaynaklı psikolojik problemler de olabilir. Bu problemler birçoğu psikoterapi dediğimiz, cinsel terapi dediğimiz konularla psikiyatristler tarafından, psikologlar tarafından, cinsel terapistler tarafından çok kolayca çözülebiliyor. Ancak hastanın özellikle ilk değerlendirmesi, ilk muayenesi sırasında penis üzerinde aşırı hassasiyet olup olmadığını anlamamız gerekiyor. Bu aşırı hassasiyetin olup olmadığını da kliniğimizde özellikle sensiyometre dediğimiz cihazlarla hangi derecede, hangi derecedeki uyarılarda hassasiyet geliştiğini, hangi derecedeki uyarılarda uyarıldığını, his olduğunu anlayabilmemizi sağlayan bir cihaz. Yani cihaz bir titreşim veriyor ve cihazın verdiği titreşim giderek artan şiddette bir titreşim yaratıyor. Bizim penisin farklı bölgelerine uygulayarak hangi bölgede daha fazla uyarı olduğunu, hangi bölgede daha düşük uyarılarda etki oluştuğunu, hassasiyet oluştuğunu anlayabiliyoruz. Bu hassasiyetin derecesini sınıflandırabiliyoruz. Hangi bölgede hassasiyet varsa ona göre de birlikte tedavi planlamasını yapabiliyoruz. Özellikle penisin alt bölgesinde, kemer bölgesindeki olan frenulum hassasiyeti veya baş bölgesinde olan Glans penis hassasiyeti bizim için oldukça önemli. Çünkü sizin hisle alakalı olan sinirlerinizin özellikle uyarı aldığı ve sinir uçlarının en fazla bulunduğu bu bölgelerde hassasiyet ilk vajinaya giriş anındaki ani bir sürtünmeye bağlı uyarı veya da ciddi anlamda penisin üst bölgesindeki yüksek uyarıya bağlı bir hassasiyet hastanın erken boşalmasına neden olabiliyor. Aşırı hassasiyete bağlı gerçekleşebilecek tüm durumları engelleyebilecek en önemli tedavimiz o hassasiyeti giderici tedavilerimiz var. Bunun için 3 farklı tedavi hastaya sunabiliyoruz. Hastada gerçekten aşırı bir hassasiyet varsa hastaya tedavi planlamadan önce sensiyometriyle yaptığımız ölçümler hem de bizim tedaviden sonra hastanın fayda görüp görmediğini, hastanın o bölgedeki hassasiyetinin ne kadar değiştiğini, hassasiyetinin ne kadar azaldığını bize objektif olarak sunmakta. O yüzden bu hassasiyeti giderici olan 3 farklı tedavi hastaya sunabiliriz. Bu tedaviler hepimizin sıklıkla duymuş olduğu penis başına dolgu gibi, yani hyaluronik asit dolgusu gibi veya penis üst bölgesinde dorsal bölgedeki his ile alakalı olan sinirlerin blokajı, selektif dorsal nörektomi yapılabilir veya da penisin üst bölgesindeki ana sinirlere özellikle yapılan kriyoablasyon bu tedaviler arasında sayılabilir. Bu tedavilerin farklı farklı uygulama şekilleri var. Biri çok basit 5-10 dakikalık bir işlemken diğeri yarım saatlik bir ameliyat veya kriyoablasyonda 10-15 dakikalık hafif bir lokal anesteziyle kolayca uygulanabilecek yöntemler. Tabii ki bunlar arasında başarı şansı en yüksek selektif dorsal nörektomi. Penis başına dolgu ise çok basit, hafif bir uyuşturma, hafif bir lokal anestezi ile 5 dakikada uygulanabilir. Bunların özellikle dikkat edilmesi gereken konularda en başta bir kere tecrübeli eller geliyor. Dolgu uygulaması yapıyorsanız eğer dolguda da kaliteli dolguların ve penis başına uygun olan dolguların kullanılması çok çok önemli. Kriyoablasyon veya selektif dorsal nörektomi yaptırıyorsanız da bu konuda da tecrübeli eller tarafından yapılması oldukça önemli. Sonuçta sinirler üzerine bir işlem yapılıyor. Aklınıza gelen en önemli soru işareti şu. Ben bu işlemi yaptığımda sinirlerimle ilgili bir işlem yaptığınız için sertleşmem bozulur mu? Sertleşme Bu yapılan tedavilerin hiçbirinde bozulmaz. Çünkü sertleşme ile ilgili yapılan bu uygulamalar sonucunda sinirler hiçbir şekilde hasar görmüyor. Burada sadece hassasiyeti taşıyan sinirler işleme alınıyor. Dolguda ne yapıyoruz? Dolguda penis başında veya frenulum bölgesindeki sinir uçlarıyla cilt arasına bir bariyer yerleştiriyoruz. Peki selektif dorsal nörektomide veya kriyoablasyonda ne yapıyoruz? Burada da yaptığımız şey çok basit. Bizim o uç sinirler üzerine oluşturduğumuz bariyer, dolgu en uçta iş yaparken biz bizzat kök kısmında penisin hemen üst bölgesindeki ana sinirlerde işlem yaparak kılcal hale gelmiş, küçük hale gelmiş sinirlerin ana kökünde sinir blokajı yapmış oluyor ve uyarının beyne iletilmesinde azalma sağlayarak boşalma süresini uzatmış oluyoruz. Bu işlemler yapılabilir, kolayca uygulanabilir, klinik ortamında uygulanabilir ve yapıldığı zaman da sizin gerçekten hem sizin hem de partnerinizin mutlu olacağı, tatmin olacağı bir cinsel deneyim sağlayabilir. O yüzden bu konuda sizin için en iyi tedavi seçeneğini birlikte tartışarak bulabiliriz.